Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde kayan yazıyı nasıl yapacağız onu göreceğiz. Kayan yazı tagimiz arkadaşlar Marquee'dir. Buraya www.direktseçturkiye.org adresine ediniz diyorum arkadaşlar. Şimdi İnşallah yanlış yazmıyorumdur. Kayıt edelim bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Marquee komutu sağdan sola kayarken Marquee Direction Right komutu ise sağdan sola doğru kayıyor. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki derste görüşmek üzere.